Türkiye'de Passat alıp ABD'de alınabilecekler. Türkiye'de Passat satıp yani parayı yazsana, Passat satıp bizi niye hikayeleştirdin konuyu, onu anlayamadım ya.
Türkiye'deki Passat'ımı satıp Amerika'da neler alabilirim diye bir soru gelmiş. Hep birlikte bakalım. Aracın fiyatı bugünün kuruyla yaklaşık 50 bin dolar yapıyor. Bakalım neler alacağız. Öncelikle ev işini halledelim. Burası havuzlu, spor salonuna sahip şık bir site ve gördüğünüz bu 2+2 dairenin aylığı 1800 dolar. Yani bu daireyi senelik 21 bin dolara kiralayabilirsiniz. Şimdi evimizi kiraladık. Eve eşya lazım tabii ki. Ikea'ya geldik. Burada teker teker lazım olacak temel eşyaları alıyorum. Oturma odasından mutfağa kadar gerekli olacak her şeyi katmaya çalıştım. Hatta burada gördüğünüz gibi zaten oklavaya kadar çektim <laughs> göstermek amaçlı. İşte tencere fiyatı, bilgisayar masası, bilgisayar sandalyesi, yatak derken en son IKEA köftemizi yiyip buradan çıkıyoruz. Tabi Amerika'ya kadar gelmişken iPhone almamak olmaz. Bir adet iPhone 16, bir tane iPad Air, bir LG marka televizyon ve üstüne de MacBook Pro ekledim.
iPad Air aldı lan Mami.
Hayırlı olsun.
Lenovo bilgisayarın fiyatı ayrıca çok uygun geldiği için onu da sepete ekleyelim. Ve son olarak Amerika'da biliyorsunuz araba olmadan bir yere gidilmiyor. Bu yüzden şöyle de bir Mercedes alalım. Kalan bütçemiz 9497 dolar.
Çok iyi harcadı. Hala 9000 doları kaldı lan.
Şaka gibi.
Kalan 10K doları da doktora gidince verir artık. <laughs>